Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yine top oynayacağız. <laughs> Ya bir video telif hakkı gelmiş. Bilmiyorum neden. Ben bir şey yaptıysam özür dilerim. Ya fazla gösteremiyorum. Birisinin tutması lazım. Bir şey yaparız arkadaşlar. Ha bu arada bir şey diyeceğim. Bugün belki PlayStation videosu gelebilir. Ondan söylemiş olayım yani. Gel göstereyim. Silmiş mi? Ilgın kalp Çağan, Burak kalp Çağan. Nasıl? Ilgın diyecektim ya. Ha arkadaşlar şey. Onu söylesem mi? Söyleyeyim mi? Söyleyeceğim ama bu kimsenin kulağına gitmesin. Ilgın kalp yazdığımdan bellidir zaten. Ilgın diye birisi var. Ben ondan hoşlanıyorum da. O yüzden oraya Ilgın yazdım. Ha bu arada burada selamlar. Burak da en sevdiğim arkadaş. Tabii en sevdiğim nereden? Ali da var lan. Ben neden bir anda sınıf konusunu açtım ki ya okul. Gelmişler ama bak. Woohoo! Herkesin zevkine göre Facebook'ta. Woohoo! Woohoo! Şimdi gelin. Video çekmiştim ya. Nilberen'le. Ya bakalım bir çağıralım, gelirse çekelim. Yok göstermem. Ayıp. Allah. Kayıtladım. Sen sokakta bakın kayıtlı. Herkesin zevkini. Nilberen gel oynayalım.
Tamam.
Bak video. Yine videodasın. Çekelim mi yine?
Olur. Evet, hava çölü oynuyorum. Anne Çağan'da oynayabilir miyim?
Aşkım hava soğuk değil mi?
Hırkamı ver.
Ha?
Hırkamı ver.
Çağın üstüne hırka giy. Bak hasta oldum ben. Üstüne hırka giy.
Hasta mı?
Hadi git hırkanı al gel. Koş.
Arkadaşlar hırkamızı çekmişiz. Yerim. Allah elim sıkıştı. Allah. Uf. Kayıt kapanmasın da. Nilberen. Melisa'lar geldi. Melisa'lar geldi. Arkadaşlar hırkamızı giyeceğiz. Nilberen. Telefonu bir tutsana. Bana doğru.
Bu arada Çağan'la biz YouTube videosu çekeceğiz.
Seni de çekelim mi? Yüzünü göstereceğiz. Yüzünü göstereceğiz. Bakın arkadaşlar bu da Melisa. Nilberen bir şunu bana doğru tutsana. Hırkamı giyeceğim de.
Evet arkadaşlar, şu an Çağan hırkasına giyiyor. Melisa da bir şey yiyor.
Melisa ne yapıyor acaba?
Şimdi eve gireceğiz. Çünkü Allah şimdi sokakta bir yerde top oynayacağız.
Eve girmeyeceğiz. Dışarıda oynayacağız. Top oynayacağız. Sen versene havuç. Çok güzel havuç ver.
Ama limonlu.
Oh.
Ama limonlu.
Ya ben dudağımı soyuyorum, şey oldu ya. Arkadaşlar siz de havuç yemeyi unutmayın. Havuç göze çok iyi geliyor değil mi? Gözlü.
Evet, çok iyi gidiyor. Hatta limonla iyi gidiyor.
Limonla mükemmel.
Güzelmiş.
Oğlum bu ne? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bakın demiyorum, sizi zorlamak istemiyorum ama neden like atıp abone olmuyorsunuz?
Evet.
Bir bakıyorum 2 gün önce dün çok güzel bir video çektim. Ama bir görüntüleme, o ne? Herkesin zevkine göre Facebook'ta. El salla.
Ya ben
El salla. Ne oldu?
Ya.
Dedim sözüm var dedim tut. Göndermiyor.
Ha gelin girelim.
Sadece önümü kesti.
Adam diyor lan işte bu pazar.
Gelin.
Bakayım saçlara.
Nilberen gel.
Bu pazar.
Bak bak limonunu içiyor ya.
Bugün lazımdı.
<laughs>
Ne?
Ama içmek zorundayım, çok şifalı.
<laughs> Şaka yapma.
Su kafanı örtsene Melisa. Gel. İçindekinin kafasını örteceğim oğlum. Ne diyorsun anlamadım.
Gel artık.
Ekşi.
Sen çıkamazsın. Sen çocuksun.
Arkadaşlar top alın.
Dün bunu konuşurken Tuğçe geldi o arada.
Anneciğim hasta olacaksın anneciğim.
Tuğçe geldi tam Muzaffer'le Furkan'ın yanına.
Hiç ekşi değil.
Ya bir de hocam dedi işte şeyin Yakup'un yanına işte alınacak mı falan filan dedi. Ha falan filan işte sizin var mıydı biriniz falan dedi. Ondan sonra işte Tuğçe ya bir yerden bakalım.
Tuğçe şu şey bir şeyin kardeşi mi? Ay şeyi.
Yok la kimsenin kardeşi falan değil.
Bakın siz ikiniz maç yapacaksınız.
Anne.
Ondan sonra ha Muzaffer'lerin oradayken işte ben de şey dedim Tuğçe söyleyince.
Anne havuç
Ha Tuğçe dedim ben söyledim oğlum dedim Zeki'yi yapacaklarsa dedim.
Nilberen ikiniz maç yapacaksınız, ben de kamerayla çekeceğim.
Ne araştırıp duruyorsunuz dedim. Şirketi bilmem ne bebeler de yanımda ya.
Melisa. İkiniz maç yapacaksınız, tamam mı?
Muzaffer şey diyor, Ömer tamam şeyse diyor, okey diyor yani hani dedi.
Futbol.
Oha.
Ben dedim
Tamam Nilberen.
sonra da voleybol.
ama karı şey ya durmuyor.
Tamam hadi voleybol olsun.
Şey açacağız da diyorum şirket içine iş ihtiyacımız var.
Kim başlayacak? Taş kağıt makas.
Tanıdığımız.
Voleybol.
Ya diyorum ne gerek var kızım diyorum ya
Dur.
Gel.
söyle işte diyorum. Şey Yakup da biliyor zaten. Sonra ben konuştum onunla diyor.
Ama bak taş kağıt makas oynayacağız, onu bırak.
Lan diyor biz de zaten şirket açacağız.
Evet Melisa başlayacak.
Ondan sonra şey
Melisa onu bırak. Voleybol oynayacağız.
Ben burada olabilir miyim?
Slack'ten yazmış. Arkadaşlar Yakup'un yanına arkadaş alacağız.
Sen orada ol, tamam.
Tanıdığı bildiği var.
Ben de sizi çekeceğim hadi.
Herkes yanlış.
Ama şu tasmacılık olsa.
Bilmiyorum yazan ne bileyim. Yazanlar onlara yazıyor.
Nilberen onu sonra çekelim.
Görmüyorum yani.
Çünkü
Videoyu çektikten sonra voleybol oynayayım.
Ya hayır diyor ki daha işte var mı?
Sonra da içeri gidelim.
Yani şey lazım diyor.
Öyle izleyelim videolarımızı yüklenene kadar.
Zamanında kucaklamıyorum. Tamam işte diyorum.
yükleyip burada izleyeceğiz.
La 50 kere söyledim lan.
Ver topu.
İşte diyor ya şeyi alın işte diyor. Zeki
Bakın voleybol topuyla mı oynayalım yoksa bununla mı?
Ondan sonra
Abart, voleybol topuyla oynanır mı?
yani kaoslar gibi takılıyor.
O muhtemelen şey yapıyor.
Bence ilk önce voleyboldan başlayalım.
Sevgilileri götürecek, şarja götürecek.
Ya şeye çıkmadılar bunun için. İlan yok.
Tam işte tanıdıkları şey yapacaklar.
Ya hayır işte tamam ya güvenilirse güvenilirse diyor ki ya zor bir şey falan işte tamam işte diyorum niye uğraşıyorsun?
Ne işte
Satın alma ve operasyon işte. Yani ayarlama işte otel, motel. Mükemmel lan.
Nilberen topu al.
Seninle beraber yapalım.
Ama işte anlamıyor.
Dur tamam.
Anlatamıyorum yani Zeki.
Anne, Melisa diyor ki annemden limon havuç istesene diyor.
Ondan sonra öyle bilmiyorum artık daha da ne olur.
Topu al topu.
Voleybol mu oynayacağız?
Tamam falan dedi. İşte Yakup biliyorsa zaten okey dedi.
Neyse gel.
Ama çok.
Dün Özgür'ü gör. Şeyde, bowling'de.
Patlayınca zaten diğerine geçeceğiz.
Geliyor bana sarılmalar, ben ne oluyor falan böyle falan. Oğlum size bir falan gülüyor.
Hadi Melisa geç.
Hayır bir de bizi bir geyik yapıyor.
Hadi.
Melisa başlayacak.
Çıkamıyor bunlar falan. Özgür diyorum bak şu elinden bir kaza çıkacaksın.
Allah Allah.
Bir bana nasıl sarılıyor marılıyor falan.
Melisa sen başlayacaksın.
Oğlum ben lan bu çocuk.
Tamam bana ver. Koyayım ben. Neyse oynayamazsın ki.
Bowling'de kafalarını verdim hepsine. Madalya aldım.
Bak ver. Ben şuraya koyacağım masaya.
Kalk kalk.
Neyse.
Velhasıl sonunda allem ettim, kallem ettim.
Onu cebine koy.
Sen cebine koy.
Bakacak falan yok.
Ya da babana ver.
Abi bakayım bileti almışlar.
Ya da masaya koy.
23. Oğlum bura ne oldu yine ya?
Ne yapacağım ben 23 kilo?
Allah bilmiyorum işte. Daha şirketten ne isteyecekti? Bir de şey Atakan şey diyordu. O bir şeyler getirirsin.
Ne?
Bir şeyler getirirsin. Lan ne getireceğim?
Ama köpek inmedi.
Atakan'a bak ya. Kim kim gidiyorsunuz?
Ya şey yani. Bileti alırız ama burnundan da getir.
Soydum mu?
Dur daha ne?
Bileti alırız ama burnundan getiririz.
Kim kim gidiyorsunuz? Eda.
Yok Eda yok ya. Şey Şeyma, Burçin. Bir de Burçin'in ablası Muzaffer'in karısı.
Bu şey değil mi?
Ne?
Hadi gel.
İş için olan değil mi?
İş için işte.
Burçin'in karısı ne ara şey?
Ya parasını verip geliyor ya.
Hadi tamam.
Kardeşi gidiyor ya.
Nilberen Melisa oynamasın.
Şirketten sadece Burçin mi gidiyor yani?
Hayır işte Şeyma da var ya.
Şeyma neci?
Ya biz ikimiz şut çekelim.
O kız bilmiyorum ya. Bayağı onun yurt dışı şeyleri bayağı iyi. Neci bilmiyorum da.
Burçin de yurt
Melisa.
O da sürekli gidiyorlar ha.
dışı bir şey herhalde. Özgür gelmiyor demek.
Nilberen gel.
Hadi.
Dedim ben gidiyorum Özgür.
Nilberen.
Hadi.
Oğlum şeye yurt dışı çıkış harcıma kadar ödemişler.
Nilberen. Nilberen.
Dur ben çekeceğim.
Ya dedim Allah'ım nasıl heyecanlıyım la dünden beri.
Tamam gelmesin Melisa ya.
Dün böyle tamam mı?
İstemiyorsa gelmesin.
Tamam dedi biletini alsın Yakup dedi. Yakup arada abi biletini alacağım falan filan ama alamıyoruz şey. Çok az süre kaldı ya. Koltuk gösteriyor vermiyor. Giriyorum ben bir yandan TH yok. Allah yok vermiyor. Vermiyor bak.
Gel şey yapacağız bak kamera burada.
Ben böyle ya.
Nilberen.
Dedim tamam yani oldu ya hani izin verdiler ya.
Şey birbirimizi sallayacağız.
Kaça aldılar bileti?
Şey 57 bin lira. Şey yok yani gidemeyeceğim. Ya bilet alınmayacak.
Şunu buraya koyalım da hazırdan olsun.
Yakup Allah'tan bugün var ya allem etmiş kallem etmiş halletmiş.
Merhaba arkadaşlar.
Ya sanmıyorum
Nilberen.
Ya işte normalde Yusuf yapması lazımdı belki de işte. Yani senin işin işte.
Neyse sen de çıkartacağım.
Arkadaşlar buradayız.
Bilmiyorum da zor ya Zekiye. Salak salak konuşuyor. Ya tamam işte var diyorum. Eleman var hazır yani.
Ne yapacağız?
Daha arayıp sormaya, dallandırmaya, budaklandırmaya ne gerek?
Şut çekeceğiz.
Tamam sen bana şut çek. Ama telefonu nereye koyacağız? Telefonu nereye koyacağız?
Yani ben de anlamadım da işte. Ne diyeyim yani. Adamların yanında koydu lan, patronların yanında koydu.
Bir ben videoyu.
Telefonu buraya koyalım mı?
Oğlum Tuğçe de kendi başına şey yani.
<laughs>
Ya Atakan'ın yalakası. Atakan'ın yalakası olunca işler değişiyor.
Oradan bir şey.
Dün zaten ama <laughs> bir gör ya.
Hadi gel. Nilberen sen bana şut çekeceksin.
Atakan önde, Özgür arkasında, onun arkasında biri. Ben <laughs> ya dedim şuna bak ya, adam önde yürüyor, peşinde dolananlara bak.
Arkadaşlar. Kamerayı kapatma Nilberen.
Üzerine diyor.
Ne?
Nilberen kamerayı kapatma. Sağdan çek. Hayır hayır. Sağdan çek.
Şaka ya.
Kamera görsün bizi.
Ben de Amerika'ya gideceğim ya. Aman avradını var ya.
Hah.
Ya var ya ağlayasım geliyor böyle mutluluktan.
İstediğin yere vur.
Oğlum gerçekten lan.
Evet, karavana.
La düşünsene 10 senelik vizem vardı.
Bu arada ben yavaş atacağım, tablete gel.
Las Vegas, Los Angeles.
Tablet yok, telefon gelmesin.
Ve tam istediğim yer.
Nilberen yukarıdan at artık.
Gelecek misin?
3 gün event var, sonrası tatil.
Burada telefon yok.
Ha, 10 gün işte. 8, 9 gün. Bir şey demedim oğlum, Amerika deyince.
Kamerayı kapatma Nilberen. Bak şuradan, tamam şuradan.
Bedava Amerika'ya gidiyorum ya. Kim ne diyebilir yani?
Nilberen geç oraya. Heh.
Ya bir derse desin yani. <laughs> Amerika deyince benim için akan sular durur.
Ama oradan vur işte. Selam.
Şimdi artık bütün şeyleri
Selam olsun analara, ben ne kötüyüm.
Tam şeye denk geldi ya. Onun bitiyor artık okul haftaya.
Değil dışarı.
Vallahi 10 numara 5 yıldız oldu ya.
ben içeri gidiyorum.
O Melisa nerede ya?
İçeride.
Ne yapıyor Melisa içeride?
Ya gelip oynasın.
Orası su değil mi ama ya?
Ah.
Sprunki, Sprunki, onu. Lan!
Nilberen dışarı. Bak. Videodasın, güzel at, tamam mı?
Heh.
Videoda kötü atma.
Video mu çekiyorsunuz?
Evet.
Çağan YouTube'cu.
Telefon orada.
Nerede?
İki tane kanalım var. Birisi 5 abone, birisi 424 abone.
Çok iyi.
Ya.
Ama şimdi böyle videoyu çekerken mesela bir şeyler yapmanız gerekmiyor mu? Anlatmanız, etmeniz.
Nasıl yani?
Ne bileyim işte yani.
Konuşuyoruz işte.
Sadece mesela topa mı vuruyorsunuz?
Yo, konuşuyoruz.
Hani?
Konuşuyorduk.
Öyle değil. Ne konuşuyorsunuz mesela?
Dur, Paris'ten aldığımız çikolatanın videosunu çek.
Reklamını yaptık.
Oo. Arkadaşlar Paris'e giderseniz mutlaka bu çikolatadan alın.
Yazdık. Evet. Ya Nilberen. Alıyorum da. 2-0 hadi. Ne yapayım? Lider ettim.
Seni yeneyim mi?
Melisa.
Aferin Çağan bir şeye
Ne yapıyorsun?
Nilberen ayağım kayacak
geçseydi.
İçeride oturacaksan eve gidiyoruz hadi.
zannettim oğlum. Arkadaşlar he bu arada
Evde rahatça oturacağız hadi yürü. Ben gidiyorum.
Nilberen dur.
Anam vuramadım. Buraya gel.
Telefon
Al işte kırıldı telefon. Melisa.
Tamam öyle güzel. Arkadaşlar dur söyleyelim de. Telefon düştü.
Telefonumuz düştü.
Yani yok bir şey.
Bak ya evin içinde oturacaksa yürüsün ya.
Allah.
Evde oturacağız. Biz de evde oturacağız ya.
Arkadaşlar burada şunu belirtmiş olayım. Bugün akşam 8-9 gibi PlayStation 4 PES 2020 videosu gelebilir, haberiniz olsun.
Hadi kızım. 02 02 02.
Yakalarım sağ Bir atay.
Kimseye bir şey almayacağım.
Vuruyorum bak, kurtar tamam mı bunu?
Gezeceğim, dolaşacağım. Melisa'cığım gelir misin buraya, yeter hadi.
Gol! Şaka değil. Arkadaşlar buradayız, merak etmeyin.
Kızım evde oturacaksan evde de oturacağız.
Bakın ben video atıyorum. Ben sizin için saatlerce uğraşıyorum. Dur be. Ben sizin için saatlerce uğraşıyorum.
Amerika'da kendimi kaybediyorum sokaklarda.
Siz de şöyle alttan orada şöyle bir işaret var.
Becerebilirsem San Francisco'ya gideceğim tek başıma.
Ona yumuşakça basıp kırmızı bir abone ol tuşu var.
Ya bilmiyorum işte şu an hiçbir şey bilmiyorum şu an.
Üstünde abone ol tuşu yazıyor.
Sadece biletim var.
Oraya basın. O gri olunca daha güzel oluyor. Beni mutlu edin.
3 günlük sadece şirket karşılıyor gerisi.
Hadi. At.
Karşılamaz ki oğlum.
3-0.
Oğlum bir şey yok ki, ne olacak? Otel parası vereceksin sadece.
Allah.
Ha,
Yakalarım belki tam 30'da şimdi.
çıkarmazsın.
Dilberen sen de biraz konuş, hiç konuşmuyorsun.
Bilmiyorum ya.
Evet.
Hatta dün Burçin ben anlamadım tam.
Şimdi.
Tutacağız sen dedi ama sonra şey dedi.
Ya bak Nilberen, bak sen bir şey anlatacağım.
Airbnb tuttuk abi dedi. Sen de bizde kalırsın işte dedi.
Bak dün ben video çektim tamam mı?
Ha,
PUBG Mobile
Evet.
hani öyle bir dedi ki sanki para vermezsin gibi geldi.
oynadığım bir video çektim. Tamam mı? Ben de konuşurken dişim böyle olmuş tamam mı?
Öyle olursa daha da mükemmel.
Ya profil resmi de hani girerken videoda profil oluyor ya.
Abi on numara yani. En kötü Los Angeles'ta şey var işte bizim çocuk.
Bu videonun içine bir tane şey oluyor. Orada profil oluyor ya.
Aklıma o geldi sonra.
Ya onlardan bu olmuş.
Los Angeles lan ne kadar bir yer.
Çirkin fotoğrafım çıkmış. Arkadaşlar onu ben yapamıyorum maalesef.
Ben de bilmiyorum da yani çok büyük bir yer değil yani.
Çok özür dilerim, onu YouTube yaptı.
Otel alır alırım.
Lan YouTube <laughs> artık güzel videomu atarsın yani.
Ona da para vermezsek zaten.
Arkadaşlar ben yapmadım, merak etmeyin. Ben öyle bir şey yapmam. Ben öyle bir şey yapmadım da.
Ya bir
Yani.
Evet yapmaz.
konuşalım da. Konuşamadık ki daha biz ne yapacağımız belli değil.
Yapmaz.
Tavşan mıyım?
Bon Jovi ya. Onlar sürekli gidiyor. Biz de öleceğiz. Ama var ya bu kadar olur ha.
Ya.
Tam hani diyordum ki aklımda hep şey var. Gidersem gittim Las Vegas'ta Los Angeles tarafına giderim.
Arkadaşlar bakın şimdi golü izleyin.
Ora bir ayrı bir yer ya zaten sadece.
Nilberen hani bir şey oluyor ya. Bir anda çok çok güzel bir gol atacakken bir anda kamera geliyor ya.
Başka hiçbir yer yok orada. San Diego, Los Angeles, Las Vegas, San Francisco.
Onu yapacağım şimdi.
Tamam mı? Hepsi orada yani.
Selamünaleyküm. Ben Köpük Paşa. Hadi at.
Başka bir oraya en yakın yer işte atıyorum uçakla 6 saat. Orayı hallederim diyorum benim içimde.
Atamaz.
Şans eseri bu çıktı işte.
4-0.
Sen sıfır mısın?
Nilberen. Evet.
Ben onu anlamadım. İbni bana yavşaklanmaya mı çalışıyor?
Gir oradan al.
Yok lan Efe'yi bilmiyor.
Amma da yaptın ha Çağan. Bütün işleri ben de mi yapayım?
Ya bak ben yapıyorum, dur ben arkadaşları yalnız bırakmayayım. Arkadaşlar bakın tekrardan hatırlatıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün PlayStation videosu da gelecek. Ha, Çağan Futbol kanalına da video gelebilir.
Güzel oldu. Lan ağladım.
Lili'yi açtım. 1000 kupayı kasıyorum. İnşallah Melek Lili'yi de aldım.
Ya bir maske taksan da gelsek belki ya.
İnşallah 1000 kupayı alır. Oğlum ıslandı ya.
Ama içeride bütün pislikler geziyor şu an.
Bu ne ya? Neden ıslanıyor?
Oğlum pazar günü yola gideceğim ya.
Kendi kaleme gol atıyorum.
O da hasta işte, evde ben de maskeyle geziyorum.
Ben vuruyorum. Kaleden ayrılmasan. Değil.
Out. Korner.
Korner mi?
Korner değil ama değmedi değil mi?
At artık. Hep buraya atma ya. Buraya da at mesela. 5-0.
Suprunki, Suprunki, Suprunki. Sen Suprunki'yi biliyor musun?
5-0 mı? 5 mi? 5 deyince aklıma bir şey geliyor ya ama. Oho! 5-1. Geri dönüyorum.
6'ya 1.
6-1. 6-1. Attım ya.
<laughs> Olmadı. <laughs> Olmadı ki, olmadı ki, Çağan atamaz ki.
Bana bunu demeyecektim.
Aha gol.
6-2. Bomboş gol atıyorsun.
Aha da gol.
Ben kamerayı kapatma. Değil. Kamerayı kapatma. Biraz geç. Tamam mı? Kamerayı kapatınca göremezler.
2 gol daha atayım, sonra içeri geçip izlerim.
Gol! 6-3 geri dönüyoruz. Nilberen bu video biraz uzun olsun ya.
Ne?
Bu video biraz uzun olsun. Hiç uzun videom yok, hadi. At. Huhu. Huhu. Değil. Değil. <laughs> Allah.
Sence video beğenirseniz like.
Ayağım geçti. Telefon. Hayır Nilberen o sayılmaz.
Biliyorum.
Geç.
Ya Melisa gelse ya.
6-4 Nilberen geç. Hadi. Atıyorum bak.
Ama şut çekme.
Atıyorum.
Şut çekme.
Hemen.
Sprunki, Sprunki. Sen biliyor musun Sprunki?
Yok.
Sen de mi bilmiyorsun?
Nilberen son dakikalar sonra videoyu kapatacağız. Arkadaşlar. Vallahi izlenmeler az geliyor. Biraz çoğalsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben size saatlerimi uğraşırım. Bir de bunu şey yapacağız ya.
Ne?
Adını unuttum. Düzenleyeceğiz. Şey yapacağız. Yani düzenleyeceğiz falan ya.
Tabii.
Arka plan kötü gözüktüyse orayı keseceğiz. O yüzden kötü olur. O yüzden daha 2 saatimiz falan.
Ya bu ne, her yerime su damladı ya.
Aferin Çağan.
Aferin Çağanşko. Kırdı ama o telefonu kıracaksın ha.
Ya bir şey yok bunun.
Ben olsaydım şutlarımdan hiç kırmazdım.
Ben bir tane tablet kırmıştım. <laughs>
Ben o zaman tabletin yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
İki tane tablet aldım ben.
Şaka.
Gol.
Sıra bende.
Gel. Ay dur, videoyu kapatalım. Arkadaşlar.
Ben bir geliyorum.
Tamam. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.